Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere bu hasır modeli de dediğimiz tığ işi hasır örgü tekniğini göstermeye çalışacağım. Tığ olarak burada şöyle göstereyim. 3 milimlik bir tığ kullandım. İpim ise Nako saten. Evet, beyaz rengi Nako saten. Zincir çekerek başlayalım. Şöyle ipimizi sabitledikten sonra gevşek gevşek dördün katları şeklinde çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ne yapacaksanız o ölçüye göre 4 4 çekin. Toplam 20 zincir çektim ben sizlere gösterebilmek için. 20 zincirin üzerine bir de bakın buraya şimdi şöyle parmağımızı tutalım. 3 trabzan için şöyle toplamda 20 tane trabzanımız olacak burada arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Evet, toplam 20 tane ikili trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çektim. Dönüyorum. Tığımızın üzerine burada alıyoruz. Şu birinciye bir tane çakma sık iğne. Kenar için hemen yanına bir tane daha yapalım. Kenarlarda ikişer tane çakma sık iğne olsun. Şimdi bakın. Şimdi burada tığımın üzerine iki tane doladım. Şuradan şu iki taneyi zaten saymayalım. 1, 2, üçüncüye.
Girelim. 3 kere de çıkıyorum. Bakın 1, 2, 3. Bakın şurayı zaten şuraya dahil ettiğimiz için burayı saymıyoruz. Bakın. 1, 2, 3. En baştan sayarsanız şuradan o zaman 1, 2, 3, 4, 5. oluyor. Yine iki kez doladım. Bir yanına geçiyorum. Aynı şekilde 3 kere de çıkıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın. Tekrar iki kez doluyorsunuz. İki kez doladıktan sonra bakın şuradaki iki taneye çalışacağız. İlk önce baştakine giriyoruz. Belinden ve 3 kere de çıkıyoruz. 3. Tekrar iki kez doluyorum. En son olarak da bakın buraya araya giriyorum. Ve birinci burgumuzu bu şekilde bakın bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar ikinci burgumuza geçeceğiz. Bakın şuradaki 4 tane trabzana çalışacağız. Şu 4 trabzana. Bakın buradan 1, 2, 3.'ye şuraya batıyoruz. İki kez dolayalım yine. Tekrar göstereyim. 1, 2, 3. Buraya giriyoruz. 3 kere de çıkıyoruz. Bu şekilde. Tekrar iki kez dolayalım. Bir yanına geçelim. 1, 2, 3. Bakın şimdi şu aradaki iki taneye. Önce bu, sonra bu. İki kez doladım yine. Geliyorum buraya. Bak önce buna tekrar dolayalım iki tane. Hep iki tane dolayacağız. Sonra da bir yanına. Yaptıktan sonra burguyu tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir daha göstereyim. Bakın şurada batılmış olan trabzanı geçiyorsunuz. Şuradaki 4 taneye çalışıyorsunuz. Bakın. 1, 2, üçüncüden başlıyoruz. Önce üçüncü ve dördüncü, sonra birinci ve ikinci. İki kez doladım. 1, 2, 3. Üçüncüye giriyorum. Sonra dördüncü.
Sonra burada birinci, sonra da ikinci. Tekrar üzerine iki kez doladım. 1, 2, üçüncüye giriyorum. İki kez dolayıp yanına giriyorum. Dördüncüye. İki kez dolayıp birinciye dönüyorum. Tekrar iki kez doladım. Bu sefer de son olarak ikinciye giriyorum. Şimdi birinci sıramız, alt sıramız bu şekilde tamamlanacak arkadaşlar. Siz ne kadar zincir çektiyseniz tamamını alt sırada bu işlemleri yapın. Şimdi sona geldik. Şimdi arkadaşlar şu başta iki tane çakma sık iğne yapmıştım ya. Burayı trabzan yapalım. İki tane trabzan yapalım. Unutmuşum ben onu. Şimdi bakın burada göstereyim. Bakın iki tane trabzan yaptım. Aynı işlemi başlarken burada da yapın. Bunlar da ikili trabzan olacak. Double crochet olacak. 1, 2. 2 tane zincir çektik. Şimdi dönüyoruz. Hemen yanına bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte iki tane ikili trabzanımız var. Şimdi yine iki kez doluyoruz burada. Burada dikkat edin arkadaşlar. Şu öndeki iki taneden ilk önce bir alalım. 3 kere de çekelim. Tekrar iki kez doluyorum. Bir yanından alıyorum. Tekrar 3 kere de çek. Şimdi bak burası böyle. Tekrar iki kez doladım. Şuraya geldim. 1, 2, 3. İki kez doladım. Tekrar bir yanına geçiyorum. 1, 2, 3.
Bakın burası görüntü bu şekilde olacak. Görüntü böyle. Şimdi burada dikkat edelim arkadaşlar. Tekrar iki kez doladıktan sonra şöyle. Şurada bakın şu ilk yaptığımızın altında şurada iki tane trabzan var. Dikkat ederseniz şurada. Şimdi bunları alacağız. Bakın bunlara gireceğiz. Böyle buradan trabzanlarımızı yapacağız. Bir, tekrar doladım. Yanındakini de alıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın. Bu şekilde. Tekrar şimdi iki kez dolayalım. Daha sonra bakın buraya biraz önce batmıştık. Şuraya. Şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Diğerinin üst tarafındaki iki taneye geçiyorum. Bakın direkt. Şuraya. 1, 2, 3. Doladım tekrar. Bir yanına giriyorum. Evet. Tekrar iki kez doladık. Yanına giriyoruz. 1, 2, 3. Bakın yine bu ikisi böyle burada birleşmiş gibi oldu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bakın şu alttaki iki taneye çalışacağız. Şu ikisine. Bakın burada görünüyor zaten. 1, 2 kez dolayalım. Şöyle 1, 2 ve 3. Tekrar iki kez doladım. Şöyle şuradan 1, 2, 3. Evet, iki kez doluyorum. Bakın buraya biraz önce batmıştım. Şuraya geliyorsunuz. Buradan sonra şuraya, şu öndekilere. Şuraya battık çünkü. Şuraya.
1, 2, 3. Tekrar iki kez aldım. Buraya geldim. 1, 2, 3. Bakın şimdi baktığınızda şu ikisi yine böyle birleşmiş gibi olacak. Tekrar nereden alacağız? Şuradan. Bakın şuradan alacağız. Tekrar. İki kez doladım. Şöyle şöyle 1, 2, 3. İki kez doladım. 1, 2, 3. Bakın. Şimdi bakın arkadaşlar, burası böyle oldu. Burada ne yapacağız? Burası önemli. Biz burada iki tane trabzanla başlamıştık. Şimdi son taraflarda, arka tarafta 4 tane trabzan olacak. Şuradan bakın, şuradan girelim. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Toplam 1, 2, 3, 4. 4 tane ikili trabzan, double crochet yaptık. Şimdi 1, 2 zincir çekelim. Bakın bu şekilde ortaya çıktı. Şu alttaki çalışmayı şimdi tekrar yapacağız. Bakın iki tane zincir çektim. İki kez dolayalım yine. Burada başlarken şuradaki, bak şuradaki iki tanenin belinden girerek başlayalım. 1, 2, 3. Tekrar iki kez buraya, bu sefer yanına 1, 2, 3. İki kez doladım tekrar. Bak burada buraya 1, 2, 3. Tekrar iki kez doluyorum.
Ve şu aradan bakın o yaptığımız 4 tanenin 2 tanesini kullandık şu anda. Trabzanlardan bahsediyorum. Bak yine baştaki 2 tane kaldı. 2 tane trabzan kaldı bakın. Tekrar ediyorum. Şurada çakma sık iğne yapmıştım ya. İkili trabzan yapacağız arkadaşlar. Onu da almışım herhalde. Evet, şimdi burası bu şekilde. Şimdi iki kez yine doluyoruz. Bak şuraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. 1, 2, 3. Tekrar doluyorum. Bir yanına geçiyorum. 1, 2, 3. Şimdi şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan çıkaracağız bakın. İki kez doladık. Şu birinci, şu yaptığımız trabzanlardan çıkarmıştık. Şuradan 1, 2, 3. 1, 2 kez doladık. Tekrar buraya geldik. 1, 2, 3. Burası böyle. Tekrar dolayalım. Şuraya geçiyorum. Bakın buraya. 1, 2, 3. Tekrar bir yanına 1, 2, 3. Bakın görüntü böyle. Şimdi dönüşleri nereden çıkaracağız? Şuradan. Bakın şuradan çıkaracağız. Evet. Gördünüz mü? Şimdi ne yapacağız? İki kez doladım. Buraya. Bakın. Buraya geldim. 1, 2, 3. Tekrar doladım. Bir yanına geldim. 1, 2, 3. İki kez doladım. Şöyle bakın. Şuradaki iki taneyi çıkaracağız. Şu 1, 2, 3. Tekrar iki kez doladım. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde yaptık. Sonra üzerine bir tane doladım. Kenara geldik. Kenarda iki tane trabzanımızı yapalım. 1, bir de buraya batalım.
2. Bakın çıkmaya başladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu arka tarafı bir kez daha göstereyim isterseniz. 1, 2. Tekrar döndük. Şuraya bir tane ikili trabzan. Zincirle birlikte iki tane oluyor. Şimdi doladım iki tane. Bakın şu öndekine. Bakın şu öndeki iki taneye şuraya giriyoruz ilk etapta. 1, 2, 3. 1, 2, 3. İki kez doladık. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapacağız? Şuraya geçeceğiz. Bakın şuradaki öndeki iki taneye arkadaşlar. Bakın şöyle. 1, 2, 3. Tekrar yanına geçiyorum. 1, 2, 3. Bakın görüntü bu şekilde oluyor. Şimdi nereden çıkaracağız? Şuradan. Tekrar dönüp. Bakın görüntü bu şekilde oluyor burada. Şöyle iki kez doluyoruz. Önce şu geridekini, şunu 1, 2, 3, tekrar iki kez doladık. 1, 2, 3. Bakın iki kez doluyorum. Bak buradan nereye geliyoruz? Şuraya. Şuraya geliyoruz. Şurayı aldık zaten çünkü. Şuraya geliyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tekrar bir göstereyim. Görüntü böyle oluyor. Şimdi döndüğümüz zaman şuradan çıkarıyoruz. Bakın şu ikisini de çıkarıyoruz döndüğümüz zaman. 2, 3.
İki kez doladım. Bakın şuraya geliyorum. 1 2 3. Tekrar doladım. Şuraya 1 2 3. Şu aradan bakın. Gördünüz mü? Tekrar dönüyoruz. Şuradaki iki taneden 1 2 3. Tekrar 1 2 ve 3. Şimdi bakın. Burayı yaptık. Şimdi burada kıyıda ne yapıyorduk? 4 tane ikili trabzanla bitiriyorduk. 1 2 3 ve 4. 1 2 3 4. Gördünüz mü? Bu bitişlerde hep 4 tane ikili trabzan olacak. Bak şöyle göstereyim size. Döndüğümüz zaman da ne yapıyoruz? 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrar şuraya gelip ikincinin üzerine yaptıktan sonra iki kez dolayıp direkt şuradan şuradakinden bağlayıp başlıyorsunuz. Şöyle yaptıktan sonra dönüyoruz. Bu sefer şu ikisini alıyoruz. Bakın. 1, 2, üçüncüden giriyorsunuz. Ve böyle gösterdiğim şekilde devam ediyor. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım videom anlaşılır olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.